Erkan, sen ne yapıyorsun burada? İyi misin?
İyiyim Filiz. Bir şey yok.
Pek iyi durmuyorsun. Bebeği de sevmeye gelmedin. Bir sorun mu var?
Ya hadi bak geç oldu sen. Eve git istersen. Anneden meraklanmasın şimdi.
Ya sen niye bana böyle yapıyorsun Erkan? Ya bak, çok dağıldın, çok üzüldün ben biliyorum. Ama çok önemli bir hakkımı da elimden aldın benim. Sadece senin yanında olup yaralarını sarmama izin versen yeterdi. Ama sen o yaraları iyileştirmek yerine tekrar tekrar kanatmayı tercih ettin. Kendine kederden bir bina inşa etmişsin. İçeride beni almamak için elinden ne geliyorsa yapıyorsun. Bak, eğer istediğin ayrılmaksa ayrılabiliriz Erkan. Ya ben bir daha seni rahatsız etmem.
Allah aşkına dur ne olur dur Filiz dur ne olur gitme. Çok çaresizim be Filiz. Kimsem yok. Bir ailem yok. Bir yuvam yok. Belki de benim hiç yuvam olmadı Filiz. Olmayacak da. Önce babam gitti. Sonra annem. Başımda kardeşlerim. Bu bozkırın ortasında ben yapayalnız kaldım Filiz, kimsem yok. Gitme, bırakma beni. Ne olursun sen de gitme. Ne olur.